Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Ben Emre. Evet, bugün sizlerle, bir dakika, param var, tamam. Bugün tam paket açacağız. Evet, berbat şeyler her zamanki gibi. Her zaman gibi. Evet, tam paket açıyoruz. Açıyoruz. Oy, Silva geldi, onu satayım. Oy, Silva geldi. Ne kadar ballıyım lan. Evet. Lütfen. Cam açık, kuş sesi gelebilir. Of, baksana ne kadar ender. Ya, evet, bir de 15, aynen, dur, ben amblem paketi açacaktım, unuttum, şimdi aklıma geldi. Transfere gel. Evet, dondu lan. Bu ne lan? 9 ediyor lan. Ben bunu 7'ye satayım mı? Oha, 700 değil. Aa, 7'ye koyuluyormuş lan, satayım. Özel amblem. Oha, özel amblem paketi 100 mü? Oha lan ya, farkında değil. Ve bugün uzman Katona King paketi alacağım. JP çekmeye gideceğim. Kaç çekebilirim ya? 50 bin çekeceğim ve 50 bin diyorum, 50 bin nakit olacak veya 100 bin çekeceğim. Onu da söyleyeyim, uzman Katona King alacağım. 100 bin çekersem 4 ay 5 tane uzman Katona King. 5 tane de uzman Kuan Madrid işte. Ama birli değil ha. Onu. İnşallah. Ve VIP kaç olacağız? 100 bin kaç ediyor? 100 bin. Evet, 100 bin gördüğünüz üzere şu yani Ronaldo. 250 bin yapamadım. Yapmam. Bilmiyorum, yapayım mı? Bilmiyorum. 250 bin de çökebilir mi aslında? Var ya. O da olabilir. 250, yani yorumlara 250 bin çek derseniz 250 bin çekeceğim. Arkadaşlar bir de soruyorsunuz bu paraları nereden bulursun? Ben zengin değilim. Arkadaşlarım, yani çok zengin değilim. Arkadaşlarımla, bildiğin arkadaşlarımla topluyoruz. Her gün birisine para veriyor. Ben de nakit yatırıyorum. Ya biraz zenginiz tabii. O konuya girmeyelim şimdi. 250 lira derseniz kendim çekeceğim. Çünkü 100 lirayı onlar alacağım. 150 lirayı ben koyacağım. Ve şimdi evet, tamam, açalım. Hadi bir 15 gelsin. Bir 15 gelse var ya. Sizin için 250 bin çekerim. Yemin ederim bak ya. Nerede lan şu envanter? Envanter tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya abi Allah belanı versin.
Bin kere Allah belanı versin. 100 bine bunlar mı gelir anasını satayım. Ve gördüğünüz gibi 7000 gelir. Ha bir de JP 250 bin çekersem GP paketi de alacağım. Onu da söyleyeyim. Şurası 250 bin JP 180 işte olacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.